Bayram yaklaşırken kurban pazarlarında hareketlilik devam ediyor. İstanbul Arnavutköy hayvan pazarında hem alıcılar hem de satıcılar son pazarlıklarını yapıyor.
310 diyorum ben de.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kaldı. Sıkı pazarlıklar hız kesmeden devam etti.
İn daha sen. İn, bayağı in. Çok.
Burası Arnavutköy Kurban Kesim ve Satış Noktası. Besiciler ellerindeki kurbanları bayram öncesi bitirmeyi umuyor.
Erzurum'dan geldim. Toplam 100 hayvanım var. 50 tanesi burada, 50 tanesi de başka yerde. Hepsini bitirdim. Toplam 10 tane hayvanım kaldı. Yani satışlardan memnunum.
Büyükbaş kurbanlıklar 150 binden başlıyor, kilosuna göre 350 bine kadar çıkıyor.
Fiyatlar ilk geldiğimizde yüksekti. Bundan bir hafta önce. Şu an bayağı bir fiyatlar düşmüş. Ve gördüğümüz hayvanlar da gayet güzel. Çok memnun kaldık.
Erzurum'dan geldik. 25 tane hayvan getirdik. Hayvanlarımızı hepsini sattık. Memnunuz. Bizim kendi hayvanlarımız ortalaması 200 bin 300 bin arasında fiyatlar değişmektedir.
Amasya'dan geldim. 25 hayvanımla geldim. 3 tane hayvanım kaldı. Allah'a şükür satmış durumdayız. Vatandaşım hepsini de satsın yani.
Kurbanlık almak isteyenler hem fiyat araştırıyor hem de dini vecibelerini en doğru şekilde yerine getirmek istiyor.
Arnavutköy Belediye'mizin kurban kesim ve satış alanında toplam 30 tane padok yer almakta. Bu 30 padokun tamamı kiralandı ve yaklaşık 700 hayvan, büyükbaş hayvan şu anda ev sahipliği yapmaktayız.